Hayırdır Ünal?
Arif müdürüm.
Ne yapıyorsun sen burada?
Aynı soruyu ben de size soracaktım.
Abi.
Sen bana soru falan soramazsın.
Yok ki hiçbir şey.
Kendine gel.
Sessiz ol, geç bu tarafa.
Müdürüm öyle demek istemedim.
Sen artık bizi takip etmeye mi başladın Ünal?
Alakası yok. Tesadüfen ekip otosunu gördüm aşağıda. İndim baktım kontrol etmek amacıyla müdürüm.
Çok merak.
Ne oluyor müdürüm?
Arkadaş bizi takip etmiş. Bir de haddineymiş gibi ne yaptığımızı soruyor.
Gizli operasyondayız. İçeride muhbirimiz var. Onu düşmanlardan saklıyoruz. Şimdi müdürümün sorusuna gelelim. Sen bizi mi takip ediyorsun?
Demin de söyledim tesadüfen gördüm diye.
Hmm. Allah Allah. Bu nasıl tesadüfmüş ya koca İstanbul'da? Ha?
Neyse. Ben gideyim, siz de rahat rahat gizli operasyonunuza devam edin. Hayatınız gizli işlerle geçiyor zaten. Şimdi beyler, biz olayı soruşturuyoruz. Yalnız o gün o rehin alındığınız evde bir kişi daha varmış sizlerle birlikte.
Sesinizi çıkarmayın, gebertiriz. Şakamız yoktur ha.
Ne oldu buna ya?
Birader iyi misin?
Üçüncü biri daha vardı. Evet.
Kimdi o? Ne iş vardı orada?
Gençten biriydi. Hapçıydı galiba.
Mahalleye mal almaya gelmiş. Sonra olaylar çıkınca o adamların eline düşmüş. Üçümüzü aynı yere kapattılar.
Kesin tanımıyorsunuz yani siz bu şahsı, öyle mi?
Maalesef başkomiserim.
Peki görseniz bu şahsı hatırlar mısınız?
Hatırlarız tabii.
Hatırlarız başkomiserim.
Güzel. Bir dakika. Dur bakalım. İşte bu.
Video net değil ama.
Olsun. Benim işime yarar.
Çözünürlüğü arttırdım.
Oynat bakalım. Güzel. Adamımızın artık bir yüzü var. Bunu hemen benim telefonuma gönder. Hadi bakalım. Bir bakın bakalım o müptezel bu muydu? Ama dikkatli bakın, tamam mı? Ee ne diyorsunuz?
Vallahi diyecek şey belli başkomiserim.
Ee oğlum?
Buydu başkomiserim. Bizi bu gençle birlikte aynı yere hapsettiler. Kaçarken de beraberdik. Sonra kaybettik izini.
Tamam artık. Sen benimsin. Geriye bir tek ismin kaldı oğlum. Ben onu mu öğrenemeyeceğim? Bu işin aciliyeti var Rafet, anlıyorsun beni değil mi?
Anladım abi. Sen işi söyle, ben hemen hallederim.
Bak şimdi koçum. Kulağını dört aç, beni iyi dinle, tamam mı? Bu Mehtap. Bu Cem. Bu da Selim. Raporlara göre her şey bunların arasında oldu. Ama raporlarda yazmayan bir şey vardı. Evde biri daha vardı, öyle değil mi? Raporlarda hiç rastlamadığımız biri.
Evet doğru. Dördüncü bir kankaları vardı. Hep birlikte takılırlardı.
Güzel. Şimdi bak bir bakalım. Bahsettiğin adam bu muydu?
Evet, ta kendisi. Metin bu.
Metin diyorsun ha? Emin misin?
Kaç kere diyeceğim, Metin işte. Metin o evdeki herkesle kankaydı. Hepsi bağımlıydı zaten. Her altı birlikte yediler.
Ya Metin!
Git lan başımdan, çekil!
Bak atak geldi.
Önümden!
Geçici bir şey bu. Al şunları.
Oğlum verin şu anahtarları, verin!
Atak bu atak. Al şu ilaçları iç. İyi hissedeceksin.
İstemiyorum lan! Yeter lan, yeter yeter!
Metin! Metin oğlum sakin ol.
Lan ya sen beni öldüreceksin ya da ben kendimi öldüreceğim lan, yeter!
Oğlum dursana, dur dur.
Yeter lan yeter! Bak bu süngerler de hiçbir işe yaramayacak Doğan!
İç şu ilaçları iç.
Çöz oğlum beni, çöz çöz!
Metin çözemem çözemem.
Ne yapıyorsun lan? Ver şunu ver. Çıkar çıkar.
Ya sen kimsin?
Geç şöyle. Dur. Rahat dur.
Ya ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Ya ne oluyor? Versene şunu.
Polisim ben polis.
Ben nereden bileceğim senin polis olduğunu?
Ver telefonunu. Aç. Al. Al şunu da.
Ne çektin lan bu makineyle, he?
Kontrol ettim müdürüm. Hafıza kartını da aldım. Telefonuna da baktım. O da temiz.
Bakın ben serbest çalışan bir gazeteciyim.
Yalan söyleme lan.
Senin kemiklerini kırarım lan adi şerefsiz. Kim yolladı lan seni?
Dur, sakin sakin, dur.
Abi tamam.
Bırak biz hallederiz.
Tamam. Ne yapıyorsunuz yapın.
Bana bak lan. Karşında emniyet müdürüyle başkomiser var.
Müdür mü?
Kiminle muhatap olduğunu anla. Ciddiyetini takın. Adam gibi söyle. Seni kim gönderdi buraya?
Ünal başkomiser. O yaptırdı. Adresi de o verdi. Para da verdi tabii.
Ulan Ünal, ulan Ünal, ulan haysiyetsiz alçak.
Abi bu herif niye düşmüyor arkamızdan abi? Ay delireceğim ya.
İlla geberttirecek kendini. Arsız yüzsüz.
Hemen ara Ünal'ı. Buluşma ayarla. Bak burada bizde olduğunu çaktırma, seni çok fena yaparım. Ara hadi.
Tamam. Alo Ünal abi.
Rafet.
Ben hallettim işi.
Aferin sana.
Nereye geleyim abi?
Hey!
İyi akşamlar beyler. Bu ne şeref?
Usta, usta, usta sakin ol.
Ulan ben senin şerefini de seni de...
Hüsnü dur, sakin ol. Sakin ol. Senin derdin ne Ünal? Ben sana işimize karışma, ayak altında dolanma demedim mi?
Dedin. Ama iş sadece sizin işiniz mi?
Oğlum bak çok kaşınıyorsun sen.
Usta sakin ol.
O ne biçim laf ya? Bir kendine gel.
Lan bak hala kaşınıyor lan.
Usta sakin ol.
Seni kimse alamaz lan seni.
Hüsnü sakin ol.
Lan senin ağzını...
Beyler! Ne oluyor burada?
Savcı hanım.
Sizin ne işiniz var burada?
Savcı hanımı buraya ben davet ettim. Üzerinde beraber çalıştığımız bir soruşturma için.
Ne soruşturmasıymış bu ya?
Mehtap Yılmaz cinayeti. Dosya artık bende. Başak Hanım bahsetmiştir belki.
Evet, duydum. Peki bunun Ünal'la ne alakası var? Hatta bizimle?
Ben aslında delil olarak son bir fotoğraf bekliyordum ama buraya kadar böyle yana yakıla geldiğinize göre gerek kalmadı. Cinayetle doğrudan ilişkisi olan bir şüpheliyi saklıyor beyefendiler sayın savcım. Hüsnü Başkomiserimizin oğlunu, Metin Çoban'ı.